Arkadaşlar sizleri seviyorum. Hatırlatayım dedim. Bazen çok fazla kendi zihniniz içinde kalıp unutuyorsanız, yani buradayız. Tamam. Hemen şöyle nefesinize dönün, merkezinize dönün. Kendinizi bir hatırlayın. Sevildiğinizi, kabullenildiğinizi, o sebeple bu yaratılışta var olduğunuzu hatırlayın. Tamam. Yaşayın. Yaşayın ya. Yaşayın yani. <laughs> Önünüzde kendinizden başka bir engel yok. Tamam. Bütün alem sizin yaşamanız, bu yaşamın varlığı için var. Sen de izin ver. Olduğu gibi aksın. Tamam. Öyle de akıyor.